Türkiye'de ve özellikle İstanbul'da birçok raf firmaları vardır. Raf firmalarının sayısının çok olması sektörde rekabeti arttırdığı gibi kimi zaman kaliteyi de düşürmektedir. Bundan dolayı tecrübeli ve yetkin firmaları tercih etmek önemlidir. Rota Raf olarak 18 yılı aşkın süredir İstanbul'da hizmet veren, kendini kanıtlamış ve yetkin firmalardan birisiyiz. Bünyemizde bulundurduğumuz tecrübeli mühendis, mimar ve teknisyen kadromuz ile birlikte raf model yelpazemizi geniş tutuyor, gerektiğinde siz müşterilerimizin ihtiyaçlarına uygun raflar tasarlıyoruz. Neden Rota Raf? Birçok raf firmaları arasından bizi tercih etmeniz için birçok neden var. 18 yıllık çalışma tecrübemiz ile piyasadaki diğer firmalara göre daha profesyonel ve yetkin bir çalışma anlayışı ile sizlerin hizmetindeyiz. Tecrübeli mimar ve mühendislerden oluşan kadromuzla raf üretimi, montajı ve benzeri işleri çok hızlı ve güvenli bir şekilde yapıyoruz. Raf ve raf sistemlerini üretmeye başlamadan önce ürünün uygulanacağı mekan için ölçü alımı, istenirse tecrübeli mimarlarımız tarafından yapılan 3D görsel mekan tasarımları ile ürünün üretimi sonrası montaj kısmında herhangi bir sıkıntı çıkmasının önüne geçiyor ve çok daha hızlı ve verimli bir şekilde çalışıyoruz. Diğer firmalara göre raf modeli yelpazemizi her zaman geniş tutuyor, müşterilerimizin istediği tarzda raflara ulaşımlarını kolaylaştırıyoruz. Uzman teknik kadromuz ile aldığınız ürünün montajını güvenli bir şekilde gerçekleştiriyor ve ilerleyen süreçte isterseniz yine uzman kadromuz tarafından söküm işlemini de yapıyoruz. Yaptığımız raf ve raf sistemleri. Diğer raf firmaları aksine ürün çeşitliliğimizi en üst seviyede tutmaya ve kataloğumuzu her zaman güncellemeye özen gösteriyoruz. Etkin olarak yaptığımız raf modelleri şu şekildedir. Duvar kaplama raf sistemleri, kanallı pano raf sistemleri, kare dikme raf sistemleri, konik dikme raf sistemleri, kolon raf ve askı sistemleri, Vitrin raf ve askı sistemleri, ahşap kaplamalı raflar. Buradaki raf modellerimiz en sık tercih edilen modellerimizdir. Bunlar dışında da birçok raf modeli çeşidimizin olmasının yanında uzman kadromuz sayesinde uygulanacak mekana, teşhir edilecek ürüne göre değişen farklı raf modellerinin tasarımını ve üretimini de siz müşterilerimiz için yapıyoruz. Rekabeti çok olan ve çok fazla raf firmaları barındıran bu sektörde zirvede kalmaya devam etmek için profesyonel şekilde özveriyle çalışmaya devam ediyoruz.